E Y T depremden bin beter E Y T. Üstelik Cumhurbaşkanı'nın bir konuşması var. O kadar güzel anlatıyor ki meseleyi. Ve sonunda şöyle bitiriyor. Siyasi hayatıma mal olsa yapmayacağım bunu diyor. Sanki kader midir? Siyasi hayatına mal olmaz inşallah, Allah korusun yani. O kadar güzel anlatıyor ki. Ya sen şimdi gerçekten kırk iki yaşında emekli mi olduğunu zannediyorsun? kırk iki yaşında bana bir gelir gelsin diye düşünüyor. yetmiş yaşında da çalışacak haberi yok. seksen yaşına gelecek hala paraya muhtaç. O yaşında bir insanın onuruna ters değil mi ya? Çalışması, çalışmak zorunda kalması filan. Yazık günah değil mi ya? Torun sevsin. Üstelik biz böyle kültürel kodlarından kopmamış bir toplumuz. Dede çok önemli bir figürdür. Aileye katkısı olsa, iyi bir maaşı olsa, torunlarından birinin okumasını desteklerse, huzur içerisinde yaşasa yani, seyahat edebilse, en önemlisi, bakın en önemlisi onu söylüyorum. Ya adam zaten ömrü sökülmüş, altmış beş yaşına gelmiş, artık biraz gezse, seyahat etse, ama şimdi seksen yaşında harçlık verecek devlet ona maaş diye. Kim yaptı bunu şimdi? Kimi suçlayabilirsin ya? Nasıl imar affında suçlayamıyorsan iktidarı? Nasıl söke söke aldıysa bu toplum? Onun için diyorum siyaset, yani o aktif, aktüel politikadan uzak durup bu topluma faydalı olacak işler yapmak lazım. Kalıcı şeyler yapmak lazım. Seçimle bile git, gitmeyecek, Kılıçdaroğlu gibi bir tip bile gelse değiştiremeyeceği güzellikler yerleştirmek, tohumlar saçmak lazım.
Mesela böyle E Y T'liler var. Çok iyi para kazanıyor. Yani aylık bir milyon para kazanıyor. Biliyorum o kadar kazandığını. Ama E Y T'ye karşı inanılmaz mutlu. Onu garanti bir gelir olarak geliyor. yedi bin beş yüz lirayı. Diyorum ki bak sen kırk üç yaşında emekli olduğun için birileri altmış yaşında olacak. Ve sen bu insanların parasını alıyorsun. Ya bizzat bir adamın cebinden almıyorsun ama sen bunu birinden alıyorsun. Bu çok net bir şekilde başkasının çalışmasının bir sonucu. Yani senin zenginleşmen onun fakirleşmesine sebep oldu. Bu yedi bin beş yüz liralık şey. Ve ülkedeki kırk milyon insan senin yüzünden daha fazla çalışacak.
Şu anda da öyle mesela. Biz niye fazla prim ödüyoruz? E Y T ile beraber bir emeklinin yükü iki kişide. Ya bu nasıl? Bu delirmişlik ya. Bu, bu, bu manyak bir şey ya. İki kişi bir kişiye bakıyor. Avrupa'da on kişi mi on iki kişi mi? Bazı ülkelere göre değişiyor da. Bir emeklinin yükü kaç kişiye biniyor? Çalışmıyorsun ya neticede. Burada iki kişiye düştü şu anda. O primler daha ne kadara çıkacak göreceksin yani. Ne insan adam çalıştırabilecek. kırk iki yaşında. E ben bizzat söyledim, beyefendi küstü gitti. Daha da gelmiyor buraya. Oy vermiyorum dedi. Vermedi ha. Oy vermeyecek bir adam değil. Tek gerekçesi bu. Bu seçimde değil. İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimlerini E Y T'den dolayı kaybetti diyorlar ya. Doğru, benim bildiklerim var yani. Vermedi. Oy vermedi adam. E bunu da neticede iktidar gördü yani.
Ben ilk defa ekonominin nerede bozulmaya başladığını falan çok iyi hatırlıyorum. İlk defa Oy kaybetmeye başladığı dönemde Kemal Kılıçdaroğlu çıktı, dedi ki asgari ücrete yüzde yüz zam yapacağız.
Asgari ücret.
Erdoğan havasını kaybetmeye başladı, cazibesi kaybolmaya başladı ve bu şekilde popülist söylemlerle oy artırılmaya başladı. Meral Akşener bir rakam söylüyor, o başka bir rakam söylüyor.
Seçilme ihtimali daha düşük olan Haydar Baş, Temel Karamollaoğlu gibi isimler beş kat fiyat açıklıyordu. Tayyip Erdoğan ilk defa burada yüzde altmış civarında bir zam yapmıştı. İlk defa.
İşi bilen, işin ehli olan hepsi aynısını söylüyor. Ekonomiden anlayan, oturup kalktığımız, gerçekten işin akademisini de pratiğini de bilen kişiler diyor ki ekonomideki dengesizlik orada başladı. Ya asgari ücret artınca ne oldu? Kurban olduğum. Bir ay sana faydası ya oluyor ya olmuyor. Aldığım paranın kendisinin bir değeri yok. Bu nasıl bir anlayış ya? Bu nasıl bir toplum ya? Onun bedelini on yıldır ödüyoruz. iki bin on beş seçimlerinde başladı o. sekiz yıldır ödüyoruz bak. Daha yeni yansımaları çıkıyor. Bu E Y T'yi daha feci göreceğiz yani. Ve bunu halk istedi, tamam mı? Net. Ya benim karşıma geçti işte adam. Benim diyor bir gelire ihtiyacım var. E senin iyiymiş dedim ya. Bayağı mütevazisin ya. Ya bana dedim aşağı yukarı yirmi tane maaş lazım. Lazım olması başka bir şey. Lazım da helal olsun, tayyip olsun, hakkın olsun. Ya sen benden iki üç yaş büyük ya. Ya nasıl oluyor ya? Sen buna nasıl razı oluyorsun? Ne elde etmiş oluyorsun sonra? Benim gelirim olması lazım bir miktar diyor. Yani mahvetti yani. O, onun bedelini çok ağır ödeyeceğiz.
Az önce tasavvuf dediniz ya hocam, belki orası tam net anlaşılmamış olabilir de. Yani bu ülkede din kültürü ve ahlak bilgisi dersi var ama ahlak anlayışı anlamında ülkede oturmuş, yerleşmiş bir şey yok. Anadolu dindarlığı da buna müsaade etmiyor. Oradaki inkıtadan dolayı belki. Bugünkü anlamda da yani en temel ahlaki şey olan, kural olan başkasının hakkı biraz örtülü bir hale geldiğinde bu şekilde bir toplum bir araya gelip bunun için miting yapıp biz başkalarının hakkını istiyoruz diyebiliyor.
Ben o mitingi gördüğümde var ya öyle ürktüm ki. Öyle bir parti yok yani, öyle bir o kadar kalabalığı toplayacak bir parti yok. Üstelik ön plana çıkmış bir isim de yok. O kadar doğal, o anla işte yani. O kadar doğaldı ki o toplanma. Yani ne diyeyim abi.